Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, e, şehir, bir başka bir şehre taşındığım için sevgili izleyicilerim yetiştiremedim sizlerin videolarını, videolarınızı. E, bu yüzden çok çok özür diliyorum. Ama internetim gelir gelmez hemen videolarınızı yapmaya başladım. Evet, e, hazırsanız hemen başlayalım fazla geciktirmeden. Yükseleni Güneş ve Ay burcu yay olan tüm yay burçları enerjilerinizi gönderin. Bakalım yirmi dört Haziran ve otuz Haziran haftanız nasıl geçecekmiş. Bu arada bayram haftası bu hafta. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. O güzel kalbinizden öpüyorum sevgili izleyicilerim. Evet sevgili yaylar. Sanki bu hafta bir eylem haftası gibi, bir organizasyon yapacak gibisiniz. Biriyle e, bir, nasıl desem, e, biriyle sanki bir tartışma veya bir konuşmaya girecek gibi gözüküyorsunuz. E, ama nasıl desem bu biraz can yakıcı olabilir. Sizi bir konuya sürükleyecek gibi gözüküyorlar aslında. Siz eylem yapmak isterken e, sanki sizi zorla bir tartışmaya sürükleyecek gibi gözüküyorlar sevgili izleyicilerim. Böyle çoklu bir tartışmadan uzak durursanız sizin faydanıza, sizin yararınıza olur. Çünkü biraz hmm, Üçlü bir ilişki olabilir, üçlü bir tartışmanın sonucunda canınız yanacak olan siz olabilirsiniz. Biraz gözyaşı dökebilirsiniz, biraz canınız sıkılabilir. Yani e, haklıyken bazı konularda haksız düşürecekleri gözüküyor sevgili izleyicilerim. En iyisi e, ufacık da bir tartışma olsa o tartışmadan uzak durmanız, o tartışmadan kaçmanız daha iyi olur sizin hayrınıza. E, ve daha sonra bir para konusu var. Para konusunda sanki bir miktar elinize para geçecek de çalıştığınız, çabaladığınız her ne konunuz varsa onun da mutluluğunu yaşayacak gibisiniz. Bu tartışmadan uzak durursanız bakın mutluluk sizi buluyor. Yoksa canınız sıkıl, sık, canınız sıkılacak, öyle bir haftaya girecek gibi gözüküyorsunuz. Moralinizi bozmadan o tartışmalardan uzak durun. Şu gelen paranın keyfini çıkarmaya çalışın sevgili yay burçları. Ve e, bir duanız varmış, bir dileğiniz varmış sizin. O duanızın, dileğinizin gerçekleşmesini istiyorsunuz. Sürekli aslında e, ben yapacağımı yaptım ama olmasını istiyorum dediğiniz bir getiri var aslında. Belki bu para, bu mutluluk onun duasıdır. E, güzel bir şekilde sanki hayatınızı hayatınızı güzelleştireceğiniz e, bir konu var. Onun gerçekleşmesini istiyor gibisiniz. Ama dikkat edin, arkanızdan iş çeviren, yalan söyleyen, belki de sizi manipüle edip hatta arkanızdan iftira eden insanlar olabilir. Bu konuda kendinize ve etrafınıza dikkat etmenizi gerektiğini uyarıyor kartlarımız. Sanki sizin bir şeyiniz gözler üzerinde. Belki çok iyi bir insansınız. İyi, yaptığınız iyilikler göz önünde kıskanılıyor gibisiniz. Size bir iftira atılabilir. Arkanızdan yalanlar söylenilebilir. Buna bir dikkat edin. Belki çok güzel bir insansınız. Çok güzel bir bayan veya çok yakışıklı birisiniz. Yani bunu çekemiyor olabilirler. Bir konuda sizi çekemeyen insanlar var. Siz de belki bunun farkında bile olabilirsiniz. E, farkında değilseniz bile sanki sizden yaşça büyük biri, bir baba olabilir, e, bir yakın dayınız, amcanız veya da bir yakınınız, e, yaşça olgun olduğu, fikrine güvendiğiniz, düşüncelerine güvendiğiniz bir insan varsa hayatınızda sanki sizin gözünüzü açacak gibi. Bu yapılan e, tartışmalara veya arkanızdan atılan, konuşturulan, konuşulan dedikodulara e, sizi uyaracak da e, Sanki böyle şeylere girişme diyecek gibi gözüküyor. Hani erkek figürü değilse dayı, amca, baba gibi böyle e, bir bayan da olabilir. Yani e, bir anne, baba, bir anne, anneanne gibi, teyze, hala, o şekilde de birileri yardım edebilir. Onların e, söylediği her şeye kulak verin, dinleyin. Sizin için, hani sizin iyiliğiniz için konuşacak biri var hayatınızda. Size bir öğüt verecek gibi, size bir nasihat verecek gibi. Çok can kulağıyla dinlerseniz iyi olur. Çünkü sizin arkanızdan böyle sizi manipüle yapan, manipüle eden, işlerinizi böyle kıskanan birileri var. Bunlardan nasıl uzak durmanız gerektiğini anlatacak gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Belki yurt dışı bağlantılı bir ilişkiniz, bir e, ya da işiniz olabilir. Yurt dışından bir haber bekleyecek olabilirsiniz. Oradan alışveriş yapacak olabilirsiniz veya oradan birileri sizi ziyarete gelebilir. Böyle ikili bir ilişki gözüküyor size. Ya iş ya ilişki. Belki de yurt dışı bağlantılı bir iş ilişkiniz vardır. Oradan canınız yandığı bir konu varsa oradan bir fırsat gelecek, bir haber gelecek gözüküyor. Ee, geçmişte yani geçmiş bir ilişkiniz, belki de ilişkiniz bitti, üçlü bir ilişki içerisindeydiniz. Ee, ya da öyle bir şeyiniz yoksa bile canınız yandığı bir konuda ilişki veya e, iş konusundan bir haber alacaksınız. Ama çok geçmişten, böyle en az bir sene veya bir sene, iki sene en az böyle bir zaman geçmiş, çok özlediğiniz biri olabilir. Hani bu illaki ilişki sayılmaz. Yurt dışında yaşayan veya da yurt dışı da olmayabilir, bir şehir dışı olabilir. Oradan tanıştığınız ya da e, akrabanız da olabilir. Oradan bir haber gelecek, akrabanızdan bir haber gelecek olabilir. Bir tanıdığınızdan, bir yakınınızdan size bir şans, bir fırsat gelecek gibi gözüküyor. İkili ilişkilerde ya aşk konusu ya iş konusunda geçmişten bir fırsat, bir şans, bir haber gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şu canınızın yandığı, canınızın sıkıldığı, gözyaşı döktüğünüz bir konuyu sanki güzel tatlılığa bağlıyor gibisiniz. Ve tatlılığa bağladıktan sonra güzel fırsatlar oluşturacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir de duygu kartlarına bakmak istiyorum. Bakalım size ne anlatmak isteyecek? Biraz destek versin kartlarımız bize. Belki bayram nedeniyle Ee, sizinle barışmak, geçmişteki akrabalarınız, tanıdığınız insanlar belki de barışmak isteyebilir. Onun haberi gelebilir, sizi arayabilirler. Evet, affetmek. Sizden af dileyecek, bağış, bağışlanmasını isteyecek birileri var sevgili izleyicilerim. Ee, kendi hatasını, hatasının farkına varmış. Sizden af dilemeye gelecek. Sizinle artık kavuşmak isteyecek biri var. Duygusal olarak sizinle bir türlü sizin de belki kalbinizi ve zihninizi zindana attığınız, hiç kimseye açamadığınız kalbinizi, hiç kimseye veremediğiniz o kalbinizi, kilitlediğiniz kalbinizi, zihninizi meşgul eden geçmişten biri varsa, bir özlem duyduğunuz biri, onunla kavuşuyorsunuz ve affediyorsunuz. Sizden af dileyecek ve siz de onu kabul edeceksiniz. Sanki affedeceksiniz de kavuşacak gibi gözüküyorsunuz. Bakın, kavuşmanın altına çıktığı ikili ilişki duygusal bir ilişki de olabilir. Sanki bir haber gelecek de geçmişten bir ilişkiniz, birçoğunuz bu olabilir. E, affedecek gibi gözüküyorsunuz bu bayramda. Artık kalbiniz ve zihniniz zindandan çıkacak gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Ee, sevgili yaylar, aslında bayram haftası iş olmaz pek diye düşünüyorum ama belki de bir haber almak veya da duymak istersiniz. Yine de kartlarımı aldım. Hava üçlüsü, toprak üçlüsü. Üçlüden gidiyoruz. Kılıç üçlüsü. Hep üç, hep üç. Hayırdır inşallah. Bu üçe bakın bakalım. Üçün anlamı nedir numerolojide? Hava üçlüsü, büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Affetmenin üzerine affetme. Belki kendinizi affedeceksiniz, belki de karşınızdaki bir insanı affedecek gözüküyorsunuz. Belki de iş konusunda da affetmeniz gereken bir konunuz vardı. Ee, bu hafta sanki af dileme veya da affetme haftası gibi gözüküyor. Demek ki bayramda da zaten herkes görüşüp birbirinden af dilemek istiyor. Bu fırsatı da değerlendirip belki sizden af dileyecek gibi gözüküyorlar sevgili yay burçları. Toprak üçlüsüyle yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol demiş. Ee, sanırım hayal gücünüz çok fazla olacak bu hafta. Bir fırsat gelecek. O hayal gücünüzle ilgili sanki bir haber alacak gibisiniz. Ee, birileriyle beraber sanki takım oyuncusu ol diyor. Yani birileriyle sanki dengede ol, uyumda ol der gibi söylüyor sevgili izleyicilerim. Bir haber gelirse e, Uyum sağlamaya çalışabilirsiniz iş konusunda. Çünkü denge kartı da çıkmış. Uyumlanmanızı istiyor sanki. Bir fırsat, bir haber alırsanız hemen reddetmeyin. Uyumlu olmaya, ılımlı olmaya, dengede olmaya çalışın demiş. İş konusunda da kocaman bir denge kartımız çıkmış. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle demiş. Demek ki bir fırsat gelecek size sevgili izleyicilerim iş konusunda. Şu fırsatı gelecek, güzel değerlendirin, mükemmel zamanlamayı bekleyin ve değerlendirin demiş. Her ne konusuysa alta yorumlarınızı bekliyorum sevgili yay burçları. Evet, umarım beğenmişsinizdir bu yorumumu. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak izliyorsanız da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizler sayesinde minik minik büyüyeceğim inşallah. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öpüyorum ve sizi sevgiyle uğurlayarak güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın sevgili yay burçları.